Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şerbetli etimek tatlısı yapacağız. Üzerindeki kreması ve krem şantisiyle birlikte şerbetli ama ağır olmayan güzel, pürüzsüz kremasıyla lezzetli bir etimek tatlısı yapacağız. Şimdi malzemelerine geçiyoruz. Bir paket klasik etimek, 12 tane oluyor içerisinde. Şerbeti için 1,5 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su, birkaç damla limon. Muhallebisi için 1 litre süt, 6 yemek kaşığı un, 5 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı nişasta. Muhallebi piştikten sonra 1 tatlı kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya. Öncelikli olarak şerbetimizi yapacağız ve üzeri için 1 su bardağı süt ve krem şanti. Şimdi şerbetimizle başlıyoruz. 1,5 su bardağı toz şekerimi alıyorum. 2 su bardağı suyumu ekledim. Limonumu da damlatıyorum birkaç damla. Ocağa alıp kaynatacağım. Evet, etimeklerimi dizdim. Ben sığmadığı için sonundaki bölüme kırarak yerleştirdim sondaki bölüme. Siz isterseniz orayı boş bırakabilirsiniz. Şimdi şerbetim kaynadı. İlk sıcaklığı çıktı. Hemen çok sıcakken eklemiyorsunuz. İlk sıcaklığı çıktı şerbetimin. Etimeklerimin üzerine yavaş yavaş döküyorum. Evet, her yerini ıslatacak şekilde döküyoruz.
Her yeri şerbetle kaplanacak. Şerbetin tamamını kullanın. Kalırsa eklememezlik etmeyin. Çünkü zaten etimekler onu çekecek. Fazla değil şerbet. Tam ölçüsüne göre. Üzerine döktük. Ve bunu bir süre kenarda dinlenmeye alacağız. Güzelce şerbetini çekecek. Biz de bu sırada muhallebisini hazırlayacağız. Muhallebisi için malzemelerimiz. Öncelikle 1 litre sütümüzü alıyoruz. Ben ocağa koymadan önce muhallebimi her zaman karıştırırım. Çünkü un ve nişasta topaklanmasın diye yapıyorum bu işlemi. Siz de yaparsanız daha pürüzsüz bir muhallebiniz olur. Öncelikle toz şekerimi katıyorum. 5 yemek kaşığı. Nişastamı katıyorum. 3 yemek kaşığı. Ve unumu katıyorum. 6 yemek kaşığı un. Bunları ocağa almadan önce güzelce birbirine yediriyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bu da topaklanmasını önlüyor ve pürüzsüz bir kremamız oluyor. Evet, şimdi ocağa alıp orta ateşte koyulaşana kadar karıştıracağım. Gördüğünüz gibi orta ateşe aldım. Çok yüksek yapmayın, hemen topaklanır. Güzelce hiç elinizi çekmeden karıştırın koyulaşana kadar. Evet, muhallebimiz kıvamını aldı. Şimdi vanilyasını ve bir tatlı kaşığı tereyağını güzelce karıştırarak muhallebimize yediriyorum. Kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi zaten göreceksiniz dökerken de bakın. Puding kıvamı oldu yani.
Koyu bir muhallebi beklemeyin. Hafif akışkan olacak. Eğer koyu olursa döktüğünüz zaman buzdolabında soğuduktan sonra muhallebiniz sulanır. Bu şekilde akışkan olacak. Kesinlikle koyu bir muhallebi beklemeyin. İyice karışımı birbirine yediriyorum. Yağın erimesini sağlıyorum. Evet, muhallebimi ocaktan aldım. İlk sıcağı geçti. Hemen kaynar kaynar dökmüyorum etimeklerin üzerine. İlk sıcaklığı geçti. Gördüğünüz gibi güzelce de kıvamını aldı. Gayet pürüzsüz. Şimdi etimeklerin üzerine dökmeye hazır. Kenarda dinlenen şerbetli olan etimeklerimizin üzerine muhallebimizi döküyoruz. Evet, bir kaşık yardımıyla üzerini düzelteceğim. Kalan muhallebimi de tenceremdeki kalanı da aktarıyorum üzerine. Tam yetiyor tarif, birebir tutuyor. Yani bu bir paket etimeğe yetecek olan ölçü. Üzerini güzelce düzelttim. Bunu dolapta dinlenmeye bırakacağım. Güzelce soğuyacak. Üzeri için 1 su bardağı sütle bir paket krem şantimi çırptım. Bunu da buzdolabına kaldırıyorum. Güzelce soğusun. Tatlımızla ikisi soğuduktan sonra üzerine dökeceğim. Evet, tatlımız buzdolabında yaklaşık bir saat falan dinlendi. Krem şantimiz de aynı şekilde buzdolabında 1 saat kaldı. Evet, şimdi üzerine alıyorum tatlımızın.
Evet, güzelce krem şantimi üzerine kaplayacağım. Hiç boşluk kalmayana kadar üzerini krem şantiyle kaplayacağım. Krem şanti ayrı bir lezzet veriyor. Gayet güzel oluyor. Altta şerbetli tatlı, ortada nefis sizin elinizle yaptığınız muhallebi ve üzerindeki krem şanti uyumuyla mükemmel bir tatlı oluyor. Evet, üzerini düzeltiyorum. Her yerini kapladı şu anda. Bir paket krem şanti yeterli oluyor. Ve şimdi üzerine Hindistan cevizi serpeceğim. Mutlaka Hindistan cevizi de serpin. Ayrı bir lezzet veriyor. Bolca koyuyorum ben. Biz çok seviyoruz. Evet, şimdi bunu buzdolabında yaklaşık 1-1,5 saat dinlenmeye alacağım. Evet, buzdolabından çıktı. Şu an hazır tatlımız. Dilimliyorum. Yaklaşık 1,5 saatte buzdolabında kaldı. 1 saatte önceden kalmıştı. 2,5 saatte hazır oluyor tatlımız. Güzelce isteğinize göre dilimleyin. Ben evdekilerin isteğine göre dilimledim. Siz isteğinize göre dilimleyebilirsiniz. Evet, bakın gayet kolaylıkla alınıyor tatlımız. Herhangi bir yapışma, akma, herhangi bir şey olmadı. Muhallebisi de gayet güzel soğudu. Altta şerbetli etimekler, nefis kreması ortada. Pürüzsüz bir şekilde bakın. Gayet güzel. Hepinize afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup gönderilerime yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın. Afiyetle kalın.